İster istemez tepki alıyor.
Yok dedi. Bir şey de.
Ve kışın birkaç defa biz bu
He de geç gitsin.
Kayseri'de turizmin gelişmesi ve potansiyelinin artırılması amacıyla Valilik toplantı salonunda 10 Eylül'de yapılan turizm değerlendirme toplantısında AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç arasındaki diyalog dikkat çekti. Toplantının soru cevap bölümünde bir yurttaş Özhaseki ile Büyükkılıç'a turizmle alakalı bazı sorunlardan bahsetti. Bu sırada Özhaseki ile Büyükkılıç arasında "bir şey deme, he de geç gitsin" ifadelerinin kullanıldığı diyalog pes dedirtti.
İster istemez tepki alıyor.
Yok dedi. Bir şey de.
Ve kışın birkaç defa biz bu
He de geç gitsin. He de geç gitsin.